Evet, bu keyifli antrenman görüntülerini izledik değerli izleyiciler ve şimdi de aslında asıl kahramanlarımıza, yavru kartallarımıza geldi sıra. Antrenmanın arasında bana çok güzel şeylerden bahsettiler, çok güzel şeyler anlattılar. Şimdi de yavru kartallarımızda söz. İsmini öğrenebilir miyim?
Benim adım Cem, soyadım Kapılar.
Cem, kaç yaşındasın?
Ben 10 yaşındayım.
Peki ne zamandan beri satranç oynuyorsun?
Ben bizim okulda Beşiktaş Koleji'nde birinci sınıftan beri satranç dersi görüyoruz.
Evet. Sonra da buraya gelmeye karar verdin.
Evet.
Buraya ne zamandır geliyorsun?
Buraya aslında gelmiyordum ama bugün katılmak istedim.
Sen bugün mü geldin? İlk defa.
Evet.
Peki sevdin mi burayı?
Evet, bence güzel.
Peki devamlı gelecek misin?
Evet, düşünüyorum.
Artık seni de aramızda görmek istiyoruz o zaman.
Tamam.
Tamam mı? Evet, peki kaçıncı sınıfa gidiyordun?
Dördüncü sınıfa gidiyorum.
Nasıl gidiyor dersler?
İyi.
İyi gidiyor. En sevdiğin ders hangisi peki?
En sevdiğim ders matematik.
Hı hı.
Bir de beden eğitimi. Şu anda satranç görmediğimiz için. Yoksa onu da çok seviyorum tabii.
Peki satranç oynamak matematik dersinde faydalı oldu mu sana?
Evet.
Mesela ne yapıyor satranç oynamak? Neler kazandırdı sana?
Satrançta puan olduğu için saymamı kazandırdı.
Hı hı.
Bana çok etkisi oldu. Beynimi geliştirdi.
Evet. O zaman bütün arkadaşlarına tavsiye edebilirsin satranç oynamalarını.
Evet, bence herkes satranç oynamalı.
Al bakalım, sen tut mikrofonu. Tut. Heh, adını söyle.
Feride.
Ferideciğim, sen kaç yaşındasın?
9.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
2'ye.
İkiye. Dersler nasıl gidiyor?
Çok iyi.
En çok hangi dersi seviyorsun?
Matematik.
Matematiği. Peki satranç oynamak matematik dersini etki ediyor mu?
Evet.
Mesela neler öğrendin satrançta? Satrancın faydaları ne oldu sana?
Mesela nasıl oynanacağını, ilk başta ne oynayacağımı, saate iyi basacağımı, maslar öğrendim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok mu önemli o saate tam vaktinde basmak?
Hı hı.
Neden mesela tam vaktinde basmazsan ne olur?
Kaybederim oyunu.
Kaybedersin oyunu. Ne olmak istiyorsun peki büyüyünce?
Hemşire.
Beşiktaşlı mısın? Neden?
İşte.
İşte gel Beşiktaşlı yapalım seni.
Hayır.
Neden ya?
Çok zor.
Neden? Ama bak giymişsin feda tişörtünü. Merhaba. Al bakalım mikrofonu. Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Adın ne?
Eray.
Eralp. Eralp, kaç yaşındasın?
Hı hı. 6.
6. Okula gidiyor musun sen de?
Evet.
Sen de öğrendin mi okumayı yazmayı?
Okuma yazmayı öğrenmedim.
Öğrenmedin mi daha?
Evet.
Ne zaman öğreneceksin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Hadi bakalım satranç kim getirdi seni ilk buraya?
Annem.
Annen getirdi. Peki sen mi istedin satranç oynamayı?
Evet.
Evet. Daha önceden oynuyor muydun?
Evet, evdeyken oynuyordum bazen abimle.
Ha. Peki buraya ne zamandır geliyorsun?
Birkaç gündür.
Daha yeni mi başladın?
Hayır.
Ne zamandır geliyorsun peki?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Seviyor musun burayı?
Evet.
Evet. Herkes satranç oynasın mı?
Hı hı.
Peki sen Beşiktaşlı mısın?
Evet.
Aferin sana. Beşiktaş'ı ne kadar seviyorsun?
Çok.
Ne kadar çok?
Çok.
Çok. İzliyor musun maçlarını?
Evet.
Evet. Seviyor musun futbolu, basketbolu?
Evet.
Peki futbolcuları tanıyor musun?
Birkaçını biliyorum.
Hangisini biliyorsun?
Kuzak.
Kimi?
Kuzak falan biliyorum. Televizyonda duydum.
Ha, televizyonda duydun. Tamam.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Adın ne?
Berkay.
Berkay, kaç yaşındasın?
9'a girdim.
9'a girdin. Büyümüşsün sen. Ne zamandır satranç oynuyorsun?
Ben doğru hatırlıyorsam 6 yaşında.
O, bayağı olmuş yani. Peki bize anlatır mısın nasıl oynanıyor satranç?
Satranç at L şeklinde gidiyor.
Ha.
Fil çapraz gidiyor.
Hı.
Şah her yere gidebilir ama bir kere gidebiliyor.
Hı.
Vezir istediği yere istediği kadar gidebilir. Kale de istediği kadar gidebilir ama bir tek düz gidebilir.
Hı. Peki satranç oynamanın faydaları neler?
Faydaları sabırı öğreniyorsun.
Hı.
Matematiğini geliştiriyor.
Hı hı.
Bazı konularda da etkin oluyor. Yani ben çok gerçek bence öyle.
Yani çok yararlı bir şey. Peki. Bütün arkadaşlarımızı davet edelim o zaman buraya.
Sorarım ben bütün arkadaşlar.
<laughs> Sorarım ben. Tamam, teşekkür ederiz.